Merhabalar. 6 Ocağı 7 Ocağı bağlayan gece saatlerinde saat 02.07'de Yengeç Burcu'nun 16 derecesinde bir dolunayımız meydana geliyor. Şimdi dolunay haritamıza baktığımızda esasında yükselende tabii terazi var. Genel manada açılar güzel. Çok böyle kötü bir yerleşim söz konusu değil. Birliktelikler yine önem kazanıyor. Yine böyle bir terazinin yükselmesi söz konusu. Aynı zamanda Venüs'e baktığımızda Venüs'ün Mars'ta çok güzel olumlu bir etkileşimi söz konusu. Bununla beraber Ay-Merkür karşıtlığı var. Yani iletişim manasında biraz dikkat etmemiz gereken süreçlere işaret ediyor. Çünkü Mars da bir yandan retroda, Merkür de bir yandan retroda ve Merkür aynı zamanda yanık ama bir yandan da kavuşuma doğru gidiyor. Yani Güneş'in kalbine doğru gidiyor. Yani bir şeyleri esasında istediğimiz, böyle kendimizi ortaya koymak istediğimiz konularla ilgili bir şeyler yapabileceğimiz bir yerleşim olmakla birlikte yine de iletişim süreçlerini, o bilgi alışverişlerini çok doğru bir şekilde değerlendirmemiz gereken zamanları bize gösteriyor. Bu arada yengeç nedir? Yengeç tabii aile, yuva, ev, bizim böyle sevdiklerimiz, aynı zamanda vatanımız, milletimiz, yerleşimimiz gibi konularla doğrudan bağlantılı bir burç. Ve tabii bizim kendi ülke haritamız olarak baktığımızda da bizi çok kişisel anlamda etkiliyor. Sağlık anlamında, halk sağlığı anlamında biraz daha dikkat etmemiz gereken zamanlar. Bununla birlikte kişisel olarak baktığımızda, kendi yani bireysel olarak baktığımızda Yengeç burcu mideyle, işte sindirim sistemiyle, göğüs bölgesiyle alakalı olduğu için buralarda bir takım rahatsızlıkların artabileceği, mide rahatsızlıkları, sinirsel bazı rahatsızlıkların mideye yansımasını daha çok yaşayabileceğimiz zamanlara işaret ediyor. Bunlar işte ülser olabilir, gastrit olabilir vesaire, herhangi bir rahatsızlık olabilir. Zaten halihazırda burada bir rahatsızlığınız varsa onun tetiklenmesini de yaşayabilirsiniz. Ama bu dönemde de biraz daha bu bölgelerde hassasiyetler yaşanabilir. Medikal anlamda baktığımızda biraz bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla beraber işte beslenmedir, bakımdır, aynı zamanda işte böyle bakım işleriyle uğraşanlar, bakıcılar, yeme içme sektörleri, otelcilik, restorancılık vesaire gibi alanların da çok ön plana çıktığı, bunlarla ilgili bazı sonlanmaların ve bazı aydınlanmaların da ortaya çıkabileceği süreçlere işaret ediyor bu dolunay. Aynı zamanda tabii yükselende terazinin olması böyle hak, hukuk, adalet gibi konuları çok ön plana çıkarırken bir şeylerin de sonuna gelindiğini söylüyor. O yüzden iletişim süreçlerini çok böyle istikrarlı bir şekilde yürütmemiz gerekiyor bu dönemde. Yine dolunay haritasına baktığımızda Ay Sirius'la, Güneş de Vega yıldızıyla birleşiyor.
Aynı zamanda Mars hala Aldebaran hattının içerisinde. Dolayısıyla bu dönem böyle bir takım başarılar, bir takım ünlenmeler, bir takım öne çıkmalar da söz konusu. Yine dürüstlük teması arka planda çalışıyor. Dürüst olmamız gerekiyor. Aksi takdirde Mars bir de düze dönecek. Çok az bir zaman kaldı. 12 Ocak sonrasında düze dönüyor olacak. Yani dürüstlükten uzaklaşanların, bir takım böyle hilelere, hurdalara gidenlerin önüne bir takım sorunlar, sıkıntılar çıkabilecek bir sürece doğru gidiyoruz. Burada bir yandan tabii şu da var. Duygusal anlamda çok yükseldiğimiz zamanlar, duygularımızı, yani dolunay zamanları genel manada bu şekilde. Bir de yengeç dolunayı olduğu için zaten çok duygu duygu bir burç yengeç. Bir de Ay Merkür karşıtlığı söz konusu. Dolayısıyla bu süreçte biraz daha böyle duygularımızda abartıya kaçabiliriz. Duygularımızı ayarlayamayıp bu böyle bizim iletişimde belki hırçınlıklara, aksiliklere sebebiyet verebilir ve bazı gelgitli durumlar söz konusu olabilir. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum, iletişim manasında dikkat etmemiz gereken bir dolunay. Onun dışında zaten hafta genelinde güzel açılar söz konusuydu. Hafta genelinde böyle güzel, olumlu hem Uranüs desteği hem Venüs'le Mars arası güzel bir açıya doğru gidiyor. Aynı zamanda Venüs-Jüpiter arası yine olumlu bir açı vardı. Yani şöyle bir bakacak olursak finansal anlamda bazı desteklerin söz konusu olabileceği bir süreç. O yüzden de her ne karşımıza çıkıyorsa onu böyle en doğru, en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor bu dolunay sürecinde. Tabii dolunay zamanları böyle bitirme enerjileri yüksek oluyor. Yani bir sonlanma enerjisinden bahsediyoruz burada. Bir şeyler hayatımızdan çıkma noktasına gelecek. Daha sonraki videolarda yine burçlara göre anlatıyor olacağım kimler hangi hayat alanlarından etkileniyor diye ama bir şeyleri hayatımızdan çıkarmamız, bir şeyleri sonlandırmamız gerekecek. Bunlarla ilgili biraz daha inisiyatif almamız gereken zamanlar. Birincisi duygusal karar almamamız gerekiyor. İkincisi acele karar da vermememiz gerekiyor. Çünkü acele ve bir yandan da duygusal aldığımız kararlarda Merkür bir yandan geri harekette, Mars geri harekette. Önümüzdeki süreçte Ocak-Şubat aylarında bize böyle sıkıntı yaratabilir. Sonrasında vazgeçme, geri adım atma isteği içerisinde olabiliriz. Ve yılın sonuna geldiğimizde Merkür yine aynı yerlerde olacak. Merkür yani bu dolunayın üzerinde çok etkili olduğu için bu mevzuları tam manasıyla sonlandıramayabiliriz. Bu da bizi sinirsel bir takım gerilimlere, agresyonlara sebebiyet verebilir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Burçlar bu dolunaydan nasıl etkileşim alıyorlar? Yükselen koçlarla başlayalım. Şimdi yükselen koçlar bu dolunayı doğrudan aile yuva alanında yaşıyorlar. Dolayısıyla biraz bu alanda bir takım gerginlikler de söz konusu olabilir. Yani bir yandan kariyere odaklanmak istiyorlar, bir yandan aile içi bir takım uğraşmaları gereken durumlar söz konusu. Aynı zamanda belki bu bir Sağlık durumu da olabilir, aile, babayla alakalı bir takım durumlar da olabilir. Evle ilgili yapılacak bir takım mevzular olabilir. Bazı evle ilgili yine kararlar vermek isteyebilecekleri bir takım süreçler olabilir. Bu kararlarda biraz dikkatli olmaları ve birazcık böyle rolantide davranmaları gerekiyor. Her ne yapmak istiyorlarsa 20 hatta 21 Ocak sonrasında bunların başlangıçlarını yaparlarsa daha doğru yerinde olacaktır. Yükselen boğalar. Şimdi yükselen boğalar bu dolunayı böyle zihinsel bir alanda yaşıyorlar. Dolayısıyla kafalarında olan bir takım şeylerle ilgili de bir aydınlanma yaşayabilirler. Aynı zamanda yakın çevreleriyle ilgili, yani işte kardeşlerdir, kuzenlerdir, çok yakın arkadaşlardır. Buralara bir ışık tutuluyor ve buralarla ilgili bazı kararlar, bazı bitişler, bazı sonlanmalar söz konusu gibi de düşünebiliriz. Bu dönem aynı zamanda yayıncılıktır. İşte böyle bir şeyler yazıyorlardır, çiziyorlardır, bir takım seyahatler planlıyorlardır, medya ile alakalı bazı girişimlerinin sonuçlarını da görebilecekleri bir süreç içerisine giriyorlar. Bu anlamda biraz duygusal iniş çıkışlara yatkınlar. Yani biraz duygusal kararlar almaları söz konusu olabilir. Dediğim gibi her ne karar almak istiyorlarsa 21 Ocak sonrasında değerlendirmeleri çok daha doğru olacaktır. Yükselen ikizler. Yükselen ikizlerin doğrudan para alanında gerçekleşiyor bu dolunay ve dolayısıyla bir yandan tabii Merkür Retrosu da yine alacak verecek dengesi alanını etkilediği için para olaylarında biraz böyle bir gerginliklere açık oldukları bir süreçte yükselen ikizler burçları. Dolayısıyla nereye ne yatırımlar yapıyorlar, ödemeleri ne yapacaklar, işte neyi nereye dengeyi kuracaklar falan, bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Düşünmedikleri fazladan fazladan bir takım harcamalar da söz konusu olabilir. Böyle beklenmedik bir takım para çıkışları da söz konusu olabilir. O yüzden o alacak verecek dengesini çok iyi kurmaları gerekiyor bu dolunay sürecinde. Yükselen yengeçler. Yükselen yengeçler tabii çok kişisel bir alanda yaşadıkları için bu dolunayı sağlıklarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Böyle bir takım mide problemleri, bir takım sindirim problemleri yaşayabilirler. Çok daha yatkınlar bunlara. Bu bir de şundan kaynaklı olabilir. Böyle ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık veya hukuki meselelerle alakalı onlardaki bazı sinirsel gerilimlerin ve çözemedikleri bir takım durumlar midelerine de vurabilir. Dolayısıyla biraz sağlık anlamında dediğim gibi dikkat etmeleri gerekiyor. İlişkilerle ilgili bazı kararlar almak istiyor olabilirler. Ortaklıklarla, birlikteliklerle ilgili bazı kararlar yine almak istiyor olabilirler. Onun için de çok acele karar vermemeleri gerekiyor. Çok böyle duygusal karar vermemeleri gerekiyor ve 21 Ocak sonrasını beklemelerinde fayda var. Yükselen aslanlar. Yükselen aslanlar bu dolunayda en zorlanan burçlardan bir tanesi. Çünkü onlar için çok böyle anlayamadıkları bir alanda gerçekleşiyor bu dolunay. Yani böyle perde arkası işler, gizli kapaklı mevzular ve aynı zamanda sağlıklarını da doğrudan etkileyecek bir şekilde gerçekleştiği için Biraz böyle hem mental sağlıklarını iyi korumaları gerekiyor hem de böyle günlük rutinlerine biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Günlük rutinlerinde böyle vermiş oldukları kararlar onları böyle mental anlamda yorabilir veya işte uğraşmış oldukları bazı sürekli tekrar eden durumlar yine psikolojik anlamda onları zorlayabilir. Böyle bir hapis duygusu içerisinde olabilirler. Biraz o manada dikkat etmek gerekiyor. İşle alakalı da bazı yeni gelişmelerin olabileceği bir süreç ama karar alma anlamında çok iyi zamanlar değil. Dediğim gibi 21 Ocak sonrasını beklemek karar almak için çok daha uygun olacaktır. Yükselen Başaklar. Yükselen Başaklar bu dolunayda sosyal çevreleriyle ilgili içinde bulundukları topluluklar, arkadaş çevreleri ile alakalı bazı böyle bir takım sonlanmalar, belki bazı arkadaşlıkların sonu olabilir, bazı konulara bir aydınlanma olabilir. Bu kariyer kazançlarıyla ilgili bir alanla da alakalı bir şekilde gelişebilir veya onların geleceğe dair umutlarıyla ilgili de bir şeyler yaptılar ve bir şeylerin sonuçlarını görüyorlar gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla burada biraz onlara gerginlik yaratan, biraz huzursuzluk yaratan bir takım durumlar da söz konusu. Biraz böyle içinde bulundukları topluluklarla ilgili yaşanacak olaylara dikkat etmeleri gerekiyor. Bunlar böyle doğrudan onların aşk hayatlarını da etkileyecek bir şekilde gelişebilir. Biraz orada gerginlikler, özel hayatlarına yansıyan bir şekilde sıkıntılar da söz konusu olabilir. Biraz dengeli yaklaşmaları, alınganlıklara dikkat etmeleri, duygusal anlamda iletişim kurmamaya dikkat etmeleri gerekiyor. Yükselen teraziler. Şimdi yükselen terazilerin kariyer alanında gerçekleştiği için bu dolunay kariyer konularıyla alakalı mesleki konular olabilir, statülerini ilgilendiren konular olabilir. Böyle bir takım bir sonlanmalar, bazı şeylerde bir şeylerin aydınlanması, bazı anlaşmazlıklar, özellikle de böyle otorite figürleriyle alakalı biraz anlaşmazlıklar, sıkıntılar, gerginlikler ve tedirgin edici bir takım durumlar söz konusu olabilir. Ancak burada böyle dediğim gibi çok duygusal olmamaları gerekiyor. Çok böyle fevri olmamaları gerekiyor. Bir şeylerle ilgili bir şeyleri bitirmek istiyor olabilirler. Bu aynı zamanda onların ev yuva alanıyla da alakalı olabilir. Ancak yine onunla ilgili de bir takım kararlar vermek için çok uygun zamanlar değil. Biraz daha bekleyelim. Şöyle bir iki hafta daha bekleyelim. 20-21 Ocak sonrasında biraz daha güzel kararlar verebilir. Daha böyle sağlam kalıcı sonuçlara varabilirsiniz. Yükselen akrepler. Yükselen akrepler bu dolunaydan kişisel anlamda baktığımızda en karlı çıkabilecek burçlardan bir tanesi. Onlarla ilgili seyahat, yurt dışı, yabancılar, akademik konular veya yayıncılıkla uğraşıyorlarsa öyle bir alanda gerçekleşiyor bu dolunay. Yaptıkları bir şeylerin sonuçlarını görüyorlar. Bunlardan bir takım karlar elde etmeleri, kişisel manada bazı kazançlar elde etmeleri mümkün.
Bir takım destekler de var. Birlikteliklerden bazı sürprizli destekler de alabilirler. Duygu ve düşüncelerine biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Akreplerin zihinsel anlamda biraz gelgitli durumlar yaşıyorlar. Belki bazı kararsızlıklar var. Çok fevri olmayalım. Çok böyle hızlı hareket etmeye, hızlı karar almaya çalışmayalım. Biraz daha böyle rolantide, biraz daha böyle bekleyerek, bazı şeyleri daha net bir şekilde görmeye çalışarak 21 Ocak sonrasında harekete geçmekte, bir takım kararlar almakta fayda var. Yükselen yaylar. Yükselen yaylar için bu dolunay böyle çok krizli bir alanda gerçekleşiyor esasında. Orada yani paradır, alma verme dengesidir, kredidir, borçlardır. Bunlarla ilgili bir şeyleri böyle bir dengeye getirmeye çalıştıkları bir süreçteler. Belki gözden kaçırılan bir takım şeyler de, yani onların çok böyle fark edemedikleri ödemelerle ilgili bir takım durumlar olabilir veya sonradan gelişen bazı ödemeler, sonradan gelişen bazı harcamalar da söz konusu olabilir. Yani ödeme dengesini çok iyi ayarlamaları gerekiyor yükselen yayların. Bununla birlikte sağlık anlamında da biraz dikkat etmeleri gereken bir süreçten geçiyorlar. Yükselen oğlaklar, yükselen oğlaklar belki yani ilişkilerle alakalı, ilişkiler, ortaklıklar, hukuki meseleler, bir şeylerin sonuna gelinmiş. Artık bir şeylerle ilgili bir netice görüyorlar. Belki ilişkilerinde bir şeyleri bir araya gelip konuşmalar yapmaları gerekebilir. Eğer bir sonlanmaysa, bu bir ilişkinin sonuysa da kararı vermek için yani böyle çok hızlı hareket etmemeleri gerekiyor. Duygusal karar almamaları gerekiyor. Denge çok önemli. O dengeyi kurabilmek çok önemli. Çünkü öncelikle bir kendi içlerinde halletmeleri gereken durumlar var. Kendi böyle kafalarında olup biten, kendi içlerinde olan, yani kendileriyle alakalı da bir takım durumlar söz konusu. Bu belki bir yeni ilişkiye başlama durumu da olabilir veya yeni bir hukuki süreç veya bir ortaklık da olabilir ama yine de çok hızlı karar almamaları gerekiyor. Biraz ağır hareket etmeleri gerekiyor. Yükselen kovalar, yükselen kovalar bu dolunayda sağlık anlamında en çok etkilenen burçlardan bir tanesi. Dolayısıyla doğrudan böyle sağlık anlamında etkiliyor. Bazı sağlık problemleri ortaya çıkabilir. Bu da mideyle falan alakalı bir takım sıkıntılar olabilir. Bazı belki ürtikerler, mide sıkıntıları veya göğüs bölgesiyle alakalı bazı şeyler olabilir. Şimdi bazı geçmişle alakalı gizliden olan bazı olaylarla uğraştıkları bir dönemdeler yükselen kovalar. O yüzden böyle çok karar alma süreçlerinde mantıklı davranmaları söz konusu olmayabilir. Dolayısıyla biraz beklemeleri gerekiyor. Biraz rolantide yaklaşmaları gerekiyor. Ruhsal anlamda biraz sıkıntıda oldukları bir dönemdeler. Böyle arka planda sürekli bir şeyler oluyor, bitiyor. Tam anlayamıyorlar. Gizli kapaklı işler falan. Biraz sakin yaklaşmaları gerekiyor. 21 Ocak sonrasında daha rahatlayacaklar.
Ve yükselen balıklar. Şimdi yükselen balıklar da aynı akrepler gibi bu dolunaydan karlı çıkabilecek burçlardan bir tanesi. Bir gerginlikler var ve bu gerginlikler onların aşk hayatlarına veya çocuklarla ilgili mevzular, hayattan böyle zevk aldıkları konularla ilgili bir alanda böyle bir gerilim yaşıyorlar. Burada diyorum ya, biraz duygusal karar almaktan uzak olmaları gerekiyor. Biraz daha alınganlıklara, hassasiyetlere dikkat etmeleri gerekiyor. Çocukla biraz uğraşmaları gerekebilir. Çocuk sağlığıyla ilgili biraz uğraşmaları gerekebilir veya işte hayatlarında olan kişiyle alakalı uğraşmaları gereken bir takım durumlar var. Ama dediğim gibi balıklar en destekli burçlardan bir tanesi bu dolunay sürecinde. Onun için de özel hayatlarında alınganlıklara dikkat etmeleri gerekiyor. Spekülatif kazançlarla ilgili risk almadan önce 21 Ocağa geçirmeleri gerekiyor.